Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda G R T Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Analize geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olup e, videonun içeriğini beğenirseniz, faydalı olduğunu düşünürseniz de arkadaşlar bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü e, videolarımızı izleyen kullanıcıların yüzde doksanı kanala abone değil arkadaşlar. Bu da gerçekten çok büyük bir rakam. Yani e, eğer kullanıcıların yüzde doksanı kanalımıza abone olsa şu anda beş bin altı bin abonemizin olması gerekiyor. İzlenmelerimiz gayet güzel ama e, abone sayımız düşük kaldı arkadaşlar. Bu abone sayısını da artırabilmemiz için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Eğer abone olarak bana destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Analize geçecek olursak bildiğiniz gibi bir mini rally yaşıyoruz arkadaşlar. Bu mini rally yerini boğa sezonuna da bırakabilir. Bu potansiyel var ve bu süreçte fiyatlanamayan coinler de var arkadaşlar. Bu coinlerden bir tanesi de G R T coin. Gerçekten fiyatı şu anda çok ucuz seviyede arkadaşlar ki e, rally başlatma potansiyeli de var ki rally başlarsa minimum iki x'lik bir yükseliş gelir. E, maksimum üç x'lik bir yükseliş gelir. Bu mini rally'de arkadaşlar e, fiyatlanmanın devam etmesi durumunda beş, altı, yedi x'e kadar yükselme potansiyeli var. E, bu süreç içerisinde o da minimum gidebileceği seviyeler arkadaşlar. Güncel fiyat şu anda dört bin altı yüz otuz iki seviyesinde ve rally'yi başlatabilmesi için beş bin iki yüz altmış bir seviyesinin üstünde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Kapanış gelir gelmez e, fiyatının yükselebileceği seviye sekiz bin dört yüz yetmiş yedi seviyesi, bu ilk etapta gidebileceği seviye arkadaşlar. Sonrasında bir dolar dokuz yüz seksen iki sentte bir ikinci desteği var arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda otomatikmen bir dolar üç bin üç yüz on sekiz seviyesine atacaktır. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar hızlı bir şekilde bir dolar yedi bin iki yüz yedi ve bir dolar sekiz bin sekiz yüz altmış altı kısa vade fiyatlanabileceği hedefler G R T Coin'in. Uzun vade bekletmemiz durumunda arkadaşlar öncelikle A T H seviyesinin üzerinde kapanış gelecektir. Yani iki dolar altı bin yedi yüz altmış bir bu seviyeyi G R T kesinlikle görecektir arkadaşlar. Üzerinde kapanış gelmesi durumunda ve boğa sezonunun uzunluğuyla alakalı altı yedi dolar seviyelerine kadar yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden bir tanesi G R T coin ve kesinlikle fırsatlar değerlendirilmek için vardır arkadaşlar. Bu fırsatı iyi değerlendirmenizi ben sizlere söylüyorum. Tabii ki değerlendirip değerlendirmemek kesinlikle sizlere kalmıştır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatmamı yapıyorum. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz, eğer hoşunuza gittiyse bir like bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden bol kazançlar dilerim.